Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben uzun zamandır video atmıyordum. Yine birkaç ay oldu. Burada şu an sol altta gördüğünüz gibi 13 tane büyük kutu, 157 tane küçük kutu. Burada da 5000 özel mega kutusu falan var. Bunları açacağız. Yanımda da Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk.
Bu arada arkadaşlar bunun biraz akıyor çünkü birazcık hastayım. Hasta olanlara da geçmiş olsun. Başlayalım kutular açmaya.
Başlayalım ve uykucu sen değil. Aha.
Şimdi şunlardan bir başlayalım önce. Bunu ben Bo'ya vereceğim. Mega kutuyu bastım hadi. 5 yazdı. 8 burası 15 pem.
Evet, oran yükseliyor. Oran yükseliyor.
26 barley. 35 tane Mike. 45 Brock. 4 etkinlik bileti falan işte. Yine Bo.
Bo.
Bo'ya verdik. Hadi bundan bir şey vermedi. Bu arada oranını da şimdi göstereceğim. Yine Bo'ya vereceğim. Ben bu hesapta Bo'yu maxlamak istiyorum. Dur bir dakika şunu şöyle. Heh. Şimdi önce büyük kutuları açalım. Kanka oran yükseliyor ya. Hani önce oranı yükseltelim, sonra küçük kutulardan çıkartacağız.
Ha, tamam. Kız uykucu sende.
Arkadaşlar ben bunları aylardır. Oğlum sussana. Birkaç aydır yani. Hatta birkaç aydır değil, aylardır. Lan. Heh, aylardır ben bu kutuları biriktiriyorum.
Yani neredeyse 3 ay olacak.
Aha Frank verdi be.
İlk karakter.
İlk destan, ikinci destansımız. Oh. Oh, ilk karakter olarak Frank geldi. Güzel.
Öyle yapma.
Neyi?
Şey öyle üstüne basıp çıkma.
Ha, tamam.
Yine verir mi?
Yok vermedi.
Yine verir mi?
Hadi. Vermedi. Oranı da şimdi göstereceğim. En son 0.1000 at, 1000 atmıştı.
Hadi ya.
Bu bekletiyor ya. Hadi. Oha bayağı da elmas oldu ha. Kaç elmas oldu?
Bakalım.
52. Tam şimdi küçük kutulara başladık.
52. Küçük kadın illaki çıkmaz hiç.
Lan oğlum var ya.
Hiçbir şey çıkmazsa.
Çıkar oğlum. Efsane çıkarsa bağırayım mı Berat?
Hayır.
Bibi geldi be. Oha üst üste geldi.
Ne üst üste ya.
Yuh.
Üst üste destansı evet.
Oha bu hesapta 3 tane destansı oldu.
<laughs> Yallam yarabbim. Arkadaşlar bu çocuk benden şanslı. Bir tane daha mega kutu açacak mısın daha sonra?
Mega kutu. Aa bak taş yeterse açarım.
49 taşı bir tane mega kutu var kanka.
Aa doğru, açayım mı şimdi? Gel açalım arkadaşlar şunu.
Şimdi değil, şimdi, tamam şimdi.
Mega kutuyu.
Açtı.
Ver lan. Vermedi be. 20 tane manyak. Oha bayağı iyi verdi. 24 Brock, 42 tik, 50 Rico, 53 Pem. 5 de etkinlik bileti, hayvan gibi bir etkinlik biletimiz oldu. O güzel.
Sen bence taşlarını biriktir kanka. Efsanevi gelirse markete ondan al.
Tamam. Daha oğlum 141 küçük kutu var lan. Nasıl yetecek bilmiyorum ama. Bak yine 5 elmas verdi.
Arkadaşlar ben bir daha yani bu hesapta tekrar kutu kasmamı istiyor musunuz? Yani yorumlara yazın mutlaka. Yani istiyorsanız kesinlikle kasarım. Bu sefer daha çok daha yüksek kutular kasarım.
İsteyenler beğensin, istemeyenler de beğensin.
Tamam. <laughs> Ama arkadaşlar bak gerçekten çok emek verdim. Yani bunu ta 3500 kupalardan falandır biriktiriyordum. Aslında 8000'e kadar biriktirecektim ama bana çok uzun geldi yani. Daha sabırsız.
Bir yıl sonra bir görüntülenme.
Oğlum hala bir şey çıkmadı lan.
Ha, ben sana dedim hiçbir şey çıkmayacak.
Bence bak efsanevi verecek ha. Bak efsanevi verecek.
Yavaş aç, yavaş aç, yavaş aç.
Oğlum niye?
Yavaş aç. Oranına bakacaktın.
Ha dur bakayım aynen. Oha 4492 altın. İlk defa bu kadar bir hesapta altınım oldu. Oranın bir dakika.
Az.
0.0 tamam az birazcık az.
9. Efsane vermez ki.
Bence verecek oğlum bak. Efsanevi üst, bak efsaneviden başka karakter vermeyebilir ama hep bari bir karakter daha versin ya. Tek isteğim o. Süpersin hadi lan. Bir verdi güzel be.
Oğlum üst üste 3 tane efsane, üst üste üstüne, üst üste 3 tane destansı çıkar.
Oo destansı. Harbi lan. Oğlum harbi ha bak.
Ama öyle üst üste değil yani, karakterlere göre.
Şanslıyım. Ama çünkü ben bayağıdır karakter çıkartmıyordum ya. Oğlum harbi kaç tane? Lan keşke basmasaydım şeylerin üstüne. Kaç tane karakter çıktığına bakardık. Ama bakarız şimdi birazdan. Bence arkadaşlar efsanevi verir mi bak. Şimdi videoyu durdurun. Ve efsanevi verir mi yorumlara yazın bence. Bence verecek oğlum efsanevi bak. Efsanevi şu an verecek. Yani 50 kutu kalan falan efsanevi verirse var ya.
Kaç kutu kaldı?
95 kanka, 95 kaldı.
Oho, daha çok var. Oğlum sen herkesin bir yılda, ay sen herkesin 5 ayda yaptığını 2 ayda yaptın.
Oğlum internet sıkıntısı. Ha, bu 5 ay aynen doğru. 2 ay değil kanka. 3-4 ay falan. Hadi oğlum bir tane daha destansı versin ya. Hadi daha fazla kupa falan kasarız diye. Oğlum burada oğlum altın harbi fazla.
Şey verecek, bir tane daha verirse Piper verecek.
Baksana 5000 altınım oldu. Yükseltmeler de yapacağız birazdan. Oğlum taş da bayağı versin.
Sen
Ana hesabıma da geçiş yaparım. Oradan biraz Berat'la falan kupa kasarız yani. Biraz oradan kasarız kupa.
oho, bu vermeyecek he.
Oğlum bak, verecek oğlum bak verecek. Daha kutumuz var. Ana hesap... Ay verecek sandım ha. Ana hesabıma da kutu kasarım. Yani başlarım kutu kasmaya.
Ben kaç kutu kazındı?
Kanka 70 bakalım 72.
Bakın şimdi.
18 elmas verdi güzel. Bakalım bir dakika kaç elmas oldu? 33.
Savaş topu.
33. Elmas oldu oğlum hadi ya.
Hatta bir dakika. Dur bir aç bunu. Bak şimdi şuradaki top uçuyor ya.
Tamam ne?
Efsanevi de öyle uçacak sende.
Bak şu an uçtu kanka. Ya oğlum bak bir de kaç altın oldu. Oğlum hep elmas veriyor ha.
<laughs> 46 oldu bile.
5000 5500.
Şuna bak, az önce açtı şimdi kaç?
Oğlum normalde şu an 100 tane vardı ha elmas. Ana hesabımda da baya yani bir şeyler var.
Yok oğlum 80 vardır lan.
100 tane var kanka ana hesabımda. 100 taş, 100 taş var.
100 taş.
Evet. Ben biriktiriyorum oğlum, ben yani anlayanlar anladı bence. Biraz hızlı açalım ya.
Oha ama karakter geldiğini nereden bileceğim?
Ay dönüyor. Oğlum hadi lan bir şey ver. Oha hiçbir şey vermiyor.
Kanka C, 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 C. Acaba efsanevi oranın kaç?
Bakalım mı? Dur bakalım. Bence yükselmiştir oğlum bayağı.
<laughs> Yükselmemişse. Yani %100 yükselmiştir.
Yükselmemiş lan ama ya bir çıkart yok. Birden sonra bakmıştık. Abi. Hadi lan oğlum bak başlayacağım ha. Biraz hızlı açacağım. Bak neler neler yükselmiş bakalım. <laughs> Neler neler. Bak oğlum bayağı bir şeyler yükselmiş. Oo bak boy bayağı atlattırabiliyor. Oğlum yani.
Ay.
Oğlum hadi bir efsanevi ver artık ya.
Bence aynı anda verecek kanka. İki tane.
Efsanevi.
Efsanevi değil.
Ha karakter.
Hı hı.
Ya bak ya gizemli ya da efsanevi verecek.
Bunu da verdi.
Hayır.
Bum. Niye vermiyor?
Oğlum hadi ya. Bir an bir efsanevi ver bari ya. Ben arkadaşlar ben bundan sonra yani bayağı 10.000'e kadar belki isterseniz biriktiririm.
<laughs>
Yani siz kesinlikle yazmayın.
Abartma.
Evet oğlum biriktiririm. 5 5 yok 4200 kupa ne ki?
Bir yıl sürer.
Sürsün.
Ay sen kupayı mı diyorsun?
Ay korktum yemin ederim. Hayır oğlum şey kutuyu. Hayır, hayır, 10, hayır oğlum 10.000 demedim.
1-2 yıl sürer.
Ben 10.000 kupaya kadar işte kutu biriktireceğim.
Ha.
Onu dedim. Abi bir şey ver artık. Bak ya gizemli ya da şey verecek. Hadi ver artık ya da efsanevi verecek.
Bu hesap Allah'ın belası kanka. Bu hesap Allah'ın belası.
Hadi oğlum ne diyorsun oğlum? Kaç tane? 3 tane destansı çıktı ama hadi oğlum ya. Bak son kutular hadi. Hadi.
Kaç kaldı?
Hadi.
Kaç kaldı?
Hadi bir dakika. 8 tane kaldı oğlum hadi lan.
Vermedi.
Bir dakika, bir dakika markette 60 taşı mega kutu yok. Bari elmas ver ya.
Bende var. 60 taş.
Oğlum bari elmas ver ya. Hadi lan. Hadi lan.
O vermedi ya. Of.
Hı.
Lan boşuna mı açtık lan o kadar 3 tane.
Ya al lan al. Al hiçbir şey vermedi al. Bir kutu kaldı.
Hiçbir şey vermeyecek. Her iddiasına girerim.
Puh. Bir dakika. Ezan bitsin geliyoruz arkadaşlar.